Bunları söyledikten sonra yani dini olarak Kur'an-ı Kerim'i zikir olarak kabul edip okumanın sevap olduğunu söyledikten sonra şimdi gelelim akli delillere. Yani herkes mantık yürütüyor ya, biraz da biz mantık yürütelim. Şimdi Kur'an-ı Kerim'i anlamını bilmiyorsan o zaman okumanın bir anlamı yoktur dediğin zaman ilk etapta akla uygun gibi geliyor. Mesela adam ne diyor? Ya diyor ki arkadaş, hatta birisi bana itiraz saadetinde söylemişti. Söyleyen de bir profesör yine ama tıp profesörü tabii ki. Şimdi diyor ki hocam diyor, siz İngilizce olan bir metni öğrencilerinize okutur musunuz? Bir anlamı var mı eğer İngilizce bilmiyorsa sizin öğrencileriniz? Şimdi mantık olarak doğrudur. Hiçbir aklı başında olan insan İngilizce bilmeyen bir topluluğa İngilizce okutmaz. Çünkü anlamaz. Anlamını bilmiyorsa o kitabı okumasının bir anlamı yok. Ancak şunu kaçırmamamız lazım. İngilizce herhangi bir metin ile Allah'ın kelamı aynı şey değildir. Bir, Allah'ın kelamı taabbudidir. Yani kendisiyle ibadet edilen bir kelamdır. İngilizce benim sizin kitabımızla ibadet olunmaz. Bu bir. İki, bazen anlam, lafız yani Allah'ın kelamı mananın önüne geçer. Ne gibi? Mesela biz namaz kıldığımız zaman zamm-ı sureler okuruz. O zamm-ı surelerde bazen Leheb suresini, Tebbet suresini, işte Ebu Leheb'i anlatan, bazen Firavun'la ilgili, bazen Nemrut'la ilgili ayetleri okuruz. Mesela örnek olsun diye söylüyorum. Naziat suresi 24. ayete baktığınız zaman Firavun ene rabbukumul a'la, ben sizin en yüce Rabbinizim dedi. Şimdi düşünün, siz namaz kılıyorsunuz, Fatiha'yı okudunuz, Zamm-ı surede bu ayeti okudunuz. Bu ayetin içinde olduğu bazı ayetler okudunuz ve anlamı Firavun ben sizin en yüce Rabbinizim dedi dediniz ve namazınıza devam ettiniz. Ne oldu? Namaz kıldınız, sevap kazandınız. Eğer düz mantık yürütecek olursak Firavun'un bu sözü küfür olduğu için namazımızın da batıl olması lazım. Oysa ki batıl olmuyor. Tam tersine namazımızı zamm-ı sureyle beraber kıldığımız için tam bir namaz kılmış oluyoruz. Ha o zaman Allah'ın kelamı lafız itibariyle bazen mananın önüne geçebiliyor. Çünkü kendisiyle ibadet olunan bir kitaptır Allah'ın kelamı. Ama benim yazdığım, sizin yazdığınız herhangi bir kitap veya başkasının yazdığı bir kitap Allah'ın kelamı olmadığı için anlamı bilinmeden okunmasının hiçbir faydası olmaz. Fakat siz Kur'an-ı Kerim'i Allah'ın kelamı olduğu için zikir niyetiyle okursanız sevap kazanmış olursunuz. Bunları birbirine karıştırmamak gerekir. Bir başka yine akli delil yürütelim. Bakın, dünyada 1 milyar 600 milyon Müslüman var. Peki bunların hepsi Arapça biliyor mu Kur'an-ı Kerim'i anlamak için? Hayır. Arapça bilen Arapların sayısı 407 milyondur. Yani 1 milyar 200 milyon Müslüman Arap olmayan Müslümandır ve Arapça bilmeyen. Hadi diyelim 200 milyonu da bizim gibi ilahiyatlarda, medreselerde okuyup Arapçayı anlayan kimseler olsun. Yine en azından 1 milyar Müslüman Arapça bilmiyor. Mühendis olmuş, doktor olmuş, efendim işçidir, kalıpçıdır, inşaatçıdır vesaire. Çiftçidir, tarlada çalışıyor, imkan bulmamış, Arapçayı bilmiyor, ilim de tahsil etmemiş. Şimdi bunlar Müslüman olarak 60-70 yaşlarına gelmiş. Ayşe teyzeye, Ahmet amcaya 80 yaşında açmış Kur'an-ı Kerim okuyor zikir niyetiyle. Sen buna hayır anlamını bilmiyorsan Kur'an okuma dediğin zaman bir iş mi yapmış oluyorsun? Peki Allah anlamını bilmiyorsan Kur'an okuma demiş mi? Dememiş. Öyle bir ayet yok. Allah'ın Resulü anlamını bilmiyorsan Kur'an okuma demiş mi? Dememiş. Tam tersine biraz önce söylediğimiz hadiste Kur'an'ı okumamızı emrediyor. Dört mezhep imamı ve onların yolunu takip eden müçtehit alimler böyle bir şey demiş mi? Dememiş. Peki kim diyor? İlim tahsil etmemiş. Derinlemesine hüküm verme yetkisi olmayan, müçtehit derecesinde olmayan tıpçı söylüyor, mühendis söylüyor, kasap söylüyor, terzi söylüyor. Peki yetkiniz var mı? Uzmanlık alanınız mı? Hocam biz Müslüman değil miyiz? Ya Müslüman olmak, mükellef olmak ayrıdır. Kur'an-ı Kerim'den hüküm çıkarma yetkisine sahip olmak ayrıdır. Müslüman olmak tek başına Kur'an-ı Kerim'den hüküm çıkarma yetkisi vermez kimseye. Hocam bu din benim değil mi? Bu din senin. Aynı şeyi tıp için düşünelim. Sağlık hepimizin değil mi? Hepimizin. Peki her insan, sağlığını düşünen her insan sağlıkla ilgili reçete yazabilir mi? Teşhis koyabilir mi? Ameliyat yapabilir mi? Yapamaz. Yaparsa öldürür. İşte aynı şekilde din konusunda da ehli olmayan, müçtehit olmayan herkes hüküm veremez. Peki ne yapmalı?
Hüküm verme yetkisi olan İmam-ı Azam, İmam Şafii, Ahmed bin Hanbel, İmam Maliki, İmam Gazali, İmam Nevevi, Ebu Yusuf, İmam Muhammed gibi müçtehit alimlerin fatvalarını okuyacağız. Onların fatvalarına göre amel edeceğiz. Bizi bu bağlar. Yoksa kendi başımda işte ben mealini okudum, Kur'an'da şu var. Bakın Kur'an-ı Kerim'de mesela içkiyle ilgili 4-5 ayet var. Siz bunların birisi içkiyi net olarak haram ediyor, diğerleri haram saymıyor. Şimdi eğer meale bakarsanız o zaman şöyle bir fikre kapılırsınız. Eğer uzmanı değilseniz, müçtehit değilseniz. Ya 5 ayet var. Biri haram kılıyor içkiyi, dördü ise haram kılmıyor. 4 mü büyük, 1 mi büyük? 4 büyük olduğuna göre o zaman içkinin de helal olması da gerekir dersiniz. Dolayısıyla bu yetki bizde yok. Bu konuyu da inşallah Kur'an bize yeter mi konusu altında ele alacağız. Burada fazla detaya girmeye gerek yok. Uzun lafın kısası Kur'an-ı Kerim'in bir fikir, anlam yönü vardır. Esas olan da anlamını bilerek okumaktır. Bir de ama zikir yönü vardır. Anlamı bilinmese de zikir yönünün okunması sevaptır. Allah hepimize şuur versin.